Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle kazanım testlerinin öneminden bahsetmek istiyorum. Daha önce de bir videomda bahsetmiştim. Devamı gelecek bu videoların inşallah. Şimdi bir kazanım testini çözeceğiz. Bu sorunun çok benzerini ÖSYM sordu. Bunu ispatlayacağız. Şimdi sorumuza bakalım. Hangisi deprem öncesinde alınması gereken önlemlerden biri değildir? Şimdi bunu biz deprem öncesi, deprem sırası ve deprem sonrası diye ayırıyoruz. Bize deprem öncesi değildir diyor. Arama kurtarma çalışmalarının yapılması gördüğünüz gibi çok basit bir cevap. Arama kurtarma çalışmaları depremden sonra yapılır tabii ki. Dolayısıyla cevap Adana olması gerekiyor. Deprem öncesinde yer kabuğu hareketleri takip edilir. Yapıların depreme karşı dayanıklı inşa edilmesi gerekir. Fay hatları üzerine yapılaşmaya izin verilmemesi gerekir. Ve doğal afetlere karşı yapıların sigortalanması, insanların bilinçlendirilmesi, işte deprem çantası yapılması gerekir deprem öncesinde. Şimdi çıkmış soruya bakalım hemen. 2022'de MSÜ'de sorulmuş bir soru. Aşağıdakilerden hangisi bu afet esnasında alınabilecek önlemlerden biri değildir diyor. Deprem esnasında. Yine cevap Adana. İçinde ilk yardım çantası ve gerekli ilaçların bulunduğu deprem çantası hazırlama. Bu çantayı depremden önce hazır etmemiz gerekiyor. Deprem sırasında direkt kullanmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi her ikisinde de cevap Adana. Cevabın hangi şık olduğu da önemli. Çünkü süre kaybı, değil mi? Süre kaybı söz konusu. Dolayısıyla burada ÖSYM bize jest yapmış. Diğer şıklara bakarsak sağlam ev eşyalarının yanında çökerek kafanın ellerle korunması. Kalabalık kapalı mekanlarda kesinlikle merdiven ve asansörlere koşulmaması gerekiyor. Çünkü büyük can kayıpları bu alanlarda oluyor. Açık alanlarda düşebilecek parçalara karşı binaların yeterli uzaklıkta durma binalardan, sakin kalıp etrafa koşuşturmama ve cesaretini koruma. Bunların hepsi deprem sırasında, fakat deprem çantası deprem öncesinde. Gördüğünüz gibi ÖSYM muhakkak bir tane soruyu çok basit soruyor. Gerçekten sadece sürenizi değerlendiriyorsunuz burada. Bu soruları hızlıca çözmenizi isterim.